Merhaba, benim adım Maydis. Seven Sense'in kurucu ortaklarından biriyim. Bu mini seride SuperBrain adlı cihazla nasıl çalışılacağını birlikte keşfedeceğiz. Farklı senaryolar üzerinden cihazın sunduğu dokunsal geri bildirimlerin çevremizi daha iyi algılamamıza nasıl yardımcı olduğunu göreceğiz. Bu teknoloji sayesinde çevremizdeki tehlikeli nesneleri fark etmek, onlarla nasıl etkileşime geçeceğimizi anlamak çok daha kolay hale geliyor. Serimize en temelden başlıyoruz. Cihaz nasıl açılır, üzerindeki tuşlar ne işe yarar gibi konularla başlıyor. Ve adım adım bu teknolojiyi günlük yaşamda nasıl kullanabileceğinizi öğreneceksiniz. SuperBrain, çevrenizdeki nesnelerin hareketini, hızını ve mesafesini algılamanıza yardımcı olan bir cihazdır. Kullanıcı merkezlerinden ve bireysel kullanıcılardan aldığımız geri bildirimlere göre kullanımı oldukça kolay ve öğrenme süreci kısa. Çoğu kişi cihazın temel işleyişini on ila on beş dakika içinde kavrayabiliyor. Ancak zamanla bu becerilerinizi geliştirerek cihazı farklı durumlarda pratik bir şekilde kullanabilir hale geliyorsunuz. Hadi başlayalım.